Merhabalar, sizlere seslendiğim nokta Bursa 1326 Panorama Fetih Müzesi. Evet, Osmanlı İmparatorluğu'nun simgesi olan çınar ağacıyla başlıyoruz. Bursa'nın simgesi olan erguvan ağacını gösteriyorum. Ve aynı zamanda görüyorsunuz burada leylekler bulunmakta. Bursa'ya biliyorsunuz birçok leylek göçü oluyor göç zamanında. Şimdi Orhan Gazi çadırında burada resmedilmiş. Hemen önünde mor kıyafetiyle buradaki tekfur surların anahtarlarını teslim ederken 23 yıl süren bir kuşatma sonucunda surların anahtarlarını artık teslim ediyorlar. Bakın şurada Osmanlı İmparatorluğu'nun kuşatma esnasında yaptırdığı bir kale var. Yanlış hatırlamıyorsam Aktemur Kalesi olabilir. Hemen şurada şu an Orhan Gazi ve Osman Gazi Hazretlerimizin türbelerinin bulunduğu Tophane'yi görüyorsunuz. Ortada gördüğünüz gümüş kubbe işte Osman Gazi Hazretleri'nin vasiyeti. Beni buraya gömesin evladım gibi bir vasiyet etmişti Orhan Gazi Hazretleri, onu gösteriyorum. Şehir surlarını görüyorsunuz. Bayrağın ilk dikildiği yerlerden Osmanlı sancağının ve Doğu Roma İmparatorluğu'nun sancağının orada indirildiği anı görüyorsunuz. Burada tabii ordular var. Ordular bekliyor görüyorsunuz yine aynı şekilde. Yaklaşık 42 metre çapında buradaki panorama müzesi. Şu da zeytin ağacı, yine Bursa'nın simgelerindendir. Yerden yüksekliği 17 metre ve 2400-2500 metrekarelik bir alan üzerine resmedilmiş. Bursa'nın yeşilliklerini görüyorsunuz. Bakın Pınarbaşı suyu şu an kurumuş, artık yok bu Pınarbaşı suyu. Onun kaynağını gösterdim. Burada Balaban Kalesi diye geçiyor hemen hemen. Anladığım kadarıyla onun gibi bir şey. O kale var yine Osmanlılar tarafından yapılmış. Uludağ görüyorsunuz. Tepelerde bakın. Hayvan pazarı var. Osmanlı İmparatorluğu ticaretle de uğraştığından hayvan pazarının kurulduğu yerler resmedilmiş. Ve çok ileride iki tane at şaha kalkmış. Şu detayı göstereyim size. Bakın şurada ortada, ortalamaya çalıştım. Evet, Osmanlı İmparatorluğu'nun Bursa'yı alış sahnelerinin resmedildiği Panorama 1326 Müzesi 2015 yılında açıldı ve şu an Bursa merkezde bulunmakta. Son kez çadırı gösteriyorum. Orhan Gazi Hazretleri'nin resmedildiği çadırı. Şöyle göstereyim. Büyüttüm. Evet. Ve çınar ağacıyla videomu sonlandırıyorum.